Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size çok pratik bir börek tarifim var. Tavada börek yapacağız. Çok basit oluyor, çok kısa zamanda yapıyorsunuz. Böyle bir misafiriniz geldi, şipşak hemen yaptınız, çıkartabilirsiniz. Kahvaltıya yapın, öğlen yemeğine yapın, sahura yapın, size kalmış. Hadi nasıl yapıyoruz şimdi bakalım.
Evet, şöyle böreğimizin iç harcı için beyaz peynir kullanacağım. Bunu şöyle birazcık ezeceğim. Peşine içine şöyle bir tutam da maydanoz ince ince doğrayıp ekleyeceğim. Biraz kırmızı pul biber ekliyorum. Şöyle. Peşine bir de kaşar peyniri rendeleyeceğim. Bu da hazır. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ve şöyle bir çay bardağının üçte ikisi kadar da süt. Evet, sosum da hazır. Bunu da şöyle kenara alıyorum. Peşine tavamı ilk önce tereyağıyla yağlıyorum. Daha sonra tereyağıyla yağladıktan sonra gelelim yufkanın dizilimine. İki tane yufka kullanacağım. Bir yufkayı hiç bölmeden bunun ortasına doğru şöyle yerleştiriyorum. Daha sonra sosumdan sadece bir yemek kaşığı gibi şöyle karıştırıp buraya dökeceğim. Çünkü burası ilk katman olduğu için ve şurada da bir tane delik açtığım için oraya gelmeyecek şekilde sadece şöyle şu kadarcık yaptım. Daha sonra şu diğer yufkamı arkadaşlar önce şöyle bir yarıya kesiyorum. Böyle. Daha sonra o kestiklerimi de kendi aralarında yarıya kesiyorum. Yani dört parçaya ayırıyorum. Şunu da şöyle alalım. Bu ayırdığım dört parçadan ilk önce şöyle kenarları koruyacak şekilde şöyle dizmeye başlıyorum. Başladıktan sonra sosumdan gezdiriyorum. Şöyle her yerine gelsin. Bunu da kendi arasında böyle bölebilirsiniz. Diğer parçayı. Şöyle bir parça daha yerleştiriyorum. Bir parçam var arkadaşlar.
Bu tarifte yumurta yok arkadaşlar. Sadece sütüm ve yağım var. Güzelce sosu yedirdikten sonra şimdi ilk önce şu rendelediğim kaşar peynirini şöyle bir serpeceğim. Kaşar peynirinden sonra da şu peynirli harcımı bunun her yerine yayacağım. Ve şu kalan diğer parçayı bunun üzerine kapatacak şekilde şöyle şöyle böyle böyle yerleştiriyorum. Daha sonra şu sosumdan döküyorum. Daha sonra şu yufkanın kenarlarından fazla gördüğüm yerlerden birazcık koparıp koparıp şöyle içine doğru dizeceğim. Evet, ardından artık şu kenarlardan şöyle içe doğru büzüştürüp her birine azar azar sos da dökün şöyle. Şöyle kalan bütün sosu da üstüne döküyorum. Bir güzel üstüne de yayıyorum. Peşine ocağımı ilk önce bir yakayım kısık ateşte. Şöyle kısık bir ateşe aldım. Böreğimi ocağa yerleştiriyorum ve kapağını kapatıyorum. Böyle birazdan altını kontrol edeceğiz. Altı olana kadar kısık ateşte pişireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kapağımı açıyorum. Şöyle size bir göstereyim alt tarafı. Zaten kabarmış. Şöyle görüyorsunuzdur. Şimdi ben şu kenarlardan birazcık sıvı yağ daha ilave edeceğim. Şöyle elime aldım. Çok az az. Şöyle Biraz daha nar gibi kızarsın istiyorum çünkü. Sonra da şu hareketlerle sıvı yağı da iyice yayalım. Bundan sonra altını kapat, e, kapağını kapatmıyorum artık. Kapağı yaklaşık bir on on beş yirmi dakika kapalı kaldı. Altı en kısıktaydı. Şöyle iyice yağlandı. Şimdi birazcık da altını hafif açacağım. Yani istediğim şey altının güzel bir böyle kırmızımsı rengi alması. Evet, bence alt tarafı gayet güzel oldu. Şimdi artık bunu ters çevirmem lazım. Ben ters çevirme işleminde böyle yapıp da ters çevirmiyorum, uğraşmıyorum. Ee, şimdi şöyle göstereyim. Şöyle bir tabağa alıyorum. Şöyle alıp bunu bu şekilde buraya alıyorum. Zaten demin de sıvı yağ döktüğüm için bunda da yağ var. Öyle bir şey yapsaydım her tarafım yağ olurdu. Şöyle tavamı yine ocağa koydum. Zaten yağı var. Şimdi yine böyle geçirdim. Şöyle tuttum ve bu şekilde çevirdim. Burası isterseniz tabakta da böyle ötekileri gibi yapabilirsiniz. O zaman o en son döktüğüm sıvı yağı dökmeyeceksiniz ama bu şekilde bence daha pratik. Ve bu saatten sonra artık e, asla e, tavama kapak kapatmıyorum. Şu çıtırlığının kalması gerekiyor. İlk başta kapatıyorum, o içi güzel pişsin diye. Orta ateşten biraz daha kısık bir ateşte pişmeye devam ediyor. Altı da çok güzel bir şekilde kızardığı zaman alacağım. Evet arkadaşlar, şöyle size şuradan bir yerden altını göstereyim. Şöyle görünüyordur. Oldu. Altını da kapatıyorum. Ve güzel yine aynı şekilde tabağımı alacağım. Şöyle geldim, servis edeceğim tabağı. Yani diğer tabağı da alabilirdim de şöyle daha şekilde dursun dedim sizin için. Şöyle güzelce alıyorum arkadaşlar. Şimdi beraber bir keselim. Şöyle böreğimi size iç dokusunu da bir göstereyim istiyorum. Şöyle umarım görünüyordur. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle açayım. Şu güzelliği bir görün. Su böreği gibi oluyor. Muhakkak deneyin. Şimdiden afiyet olsun. YouTube kanalıma abone olup videolarımı denemeyi, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ayrıca eğer tariflerimi denerseniz mutlaka bana fotoğraflayıp Gözde'nin Tenceresi Instagram adresimden ulaştırın. Onları da sizden gelenler olarak yayınlıyoruz. Hoşça kalın.